Dünyanın en büyük metropolleri arasında yer alıyor İstanbul ve İstanbul'u ekonomi ve finans alanında önde gelen şehirlerden biri yapmayı hedefliyor İstanbul Finans Merkezi. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla açıldı, az önce söyledik. Tabii öyküsü Berat Albayrak dönemine dayanıyor. Dev projenin temeli eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak döneminde atılmıştı. Albayrak'ın iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılında finans merkezi ile ilgili söylediği sözler de açılışla beraber yeniden gündemde.
Ya Allah! Bismillah. Türkiye'yi finans alanında bir üst lige çıkaracak İstanbul Finans Merkezi'nin ilk etabının açılış heyecanını yaşıyoruz.
altmış beş milyar liralık yatırım değeri, elli bin kişilik istihdam ve yüz bin kişiyi ağırlayacak kapasitesiyle İstanbul Finans Merkezi açıldı. Türk ekonomisinin kalbi artık burada atacak.
Dev projenin açılışına artık sayılı dakikalar kaldı. Projenin bankalar etabı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından dakikalar sonra açılacak ve bankalar etabının açılmasıyla birlikte de İstanbul Finans Merkezi'ne yurt içinden ve yurt dışından önemli banka ve finans kuruluşlarının da taşınması bekleniyor.
Kamu bankalarının ilgili birimleriyle B D D K, S P K Finans Merkezi'ne geçecek. Merkez Bankası da projenin bir sonraki etabında İstanbul'a taşınacak.
Akıllı şehir modeliyle tasarlanan İstanbul Finans Merkezi'nde toplamda bir nokta dört milyon metrekarelik alanda yirmi bir ofis binası bulunuyor. Yalnızca ofisler yok tabii bu merkezde. Bir yandan alışveriş alanı, kongre merkezi ve beş yıldızlı otel, geniş bir otopark alanı gibi pek çok farklı noktada var.
Eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Finans Merkezi projesine büyük emek vermişti. Albayrak, İstanbul'a finans merkezi olmak çok yakışacak demişti.
İstanbul Finans Merkezi projesi fiziksel bir inşaat projesinin ötesine geçerek özellikle yeni yüzyılın finansal rekabetin, dünyadaki küresel likidite akışlarının değiştiği bir dönemde çok kritik bir zamanda çok kritik bir rol ifa edecek. Bunu iki bin on dokuz yılının Ekim ayında ifade ediyorum. Buraya not düşelim. İnşallah bittiğinde ve o süreci yaşadığımızda göreceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul Finans Merkezi'nin açılışının ardından Fikirtepe'deki kentsel dönüşüm projesi birinci etap anahtar teslimiyle ikinci ve üçüncü etaplarda kentsel dönüşüm başlangıç törenine katıldı. Törene katılan ev sahipleri anahtarlarını Erdoğan'dan teslim aldı.